Nasıl yani? Hangi Eray? Ha? Senin nereden haberin oldu kızım ya? Davetiye mi? Ne davetiyesi? Ha! Evleniyor mu? Vay hayvan vay.
Ne olmuş?
Kimle evleniyormuş peki? Ha? Ne mankeni? Ha! Güzel mi lan? Şşt, ağzını topla. Benden güzel olamaz herhalde değil mi? Ne gülüyorsun be? <laughs> Yapma ya. Deme ya. Hadi ya.
Ay meraktan patlayacağım şimdi ha.
Sus be. Ay, sana demedim bebeğim, sen devam et. Ne zaman evleniyormuş bu ayı? Hangi yarın? Nerede? Ha, Beşiktaş Evlendirme Dairesi. Peki, saat 12, tamam uygun. Ha, tabii ki de geleceğim. Rezil rüsva edeceğim o şerefsizi. Ayrıca sen de gel, kaçırma bu seremoniyi tatlıyım. <laughs> Yarın oradayım. Mahvedeceğim onu. Tamam, görüşürüz. Ben de. Sen de. Bye. Alçak, hain. <laughs> 6 ay beni oyaladı, inanabiliyor musun? 6 ay oyaladı, evlenmedi benimle. Evlilik fobim var dedi, şimdi gidiyor o karıyla evleniyor. <laughs>
En iyisini yapıyor vallahi. Seninle evlenmesinden iyidir bence.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Ne demek benimle evlenmesinden iyidir sence? Kırılan gururum, yamulan onurum, parça pinçik olmuş prestijim ne olacak?
Ben kendi açımdan şey etmiştim de... tabii senin açından zor bir durum yani. Berbat bir durum hatta. Neticede başkasını tercih etmiş lavuk.
Sağ ol be. Süper moral veriyorsun. İntikamım kötü olacak Eray. Bekle beni. Mahvedeceğim, rezil edeceğim seni. <laughs>
İntikam güzel bir fikir ha. Sen de benimle evlen. Aklı başına gelsin o namussuz herifin.
No, no, no. Almayayım canım, mersi. Benim çok daha manyak bir planım var o hayvanat için.
Aman cinayetli minayetli olmasın da.
Merak etme. Rezaletli mezaletli bir şey olacak. <laughs> Yarın gidip oraya çıngar çıkaracağım. Mahvedeceğim o düğünü.
Peki uçuşun ne olacak?
Ah, doğru, benim bir uçuşum vardı değil mi?
Bence şirketi ara hastayım de.
Yok, ona inanmazlar çünkü onu daha önce 50.000 kere falan yaptım ben. Hatta ölü raporu alsam dahi Sinan abi bana inanmaz.
İstersen ben arayayım. Eğer çok bıdı bıdı yaparlarsa insanlıktan çıkarım. Ona da ölü raporu almış oluruz. <laughs>
Saçmalama be, işten mi kovduracaksın beni? Aha, ama annem ararsa işin rengi değişebilir tabii.
Anam benim dizi başladı. Azıcık ses vereyim mi kız?
Üf, ben komedi seviyorum, dramdan hoşlanmıyorum.
Ama bu da vurdur kırdılı.
Hoşlaşmıyorum, Beşoş.
Anne! Anne! Anne!
Ne oluyor kız?
Anne! Annem!
Çok yaşa.
Annem! Çok hastayım. Ölüyorum. Titriyorum. Öykünüyorum. Gocunuyorum anne.
Bu nasıl hastalık öyle be?
Ha?
Bana bak. Doktora gidelim mi?
Yok yok sen şimdi bırak doktoru da benim öğlen uçuşum var. Ona nasıl gideceğim?
Aa, çok yaşa yavrum, iyi yaşa inşallah.
Ah, baş başa anne.
Öyle gidemezsin. Vallahi ateşin çıkar. Herkes böyle bu aralar. Herkes grip. Arayalım söyleyelim.
Ha, harbiden mi?
Ha?
Arasana.
Sen niye aramıyorsun?
Annem halim. Yok benim arabaya onu. Ayrıca o herif bana inanmaz ya.
Hangi herif?
Ya anne hangi herif olacak? Sinan abi herifi. Ya ne desem inanmıyor. Gıcık herif ya.
E haklı çocuk. Kim bilir kaç bin tane yalan söyledin.
Aa yok bin olmadı daha. <laughs> Ay çok hastayım anne ne olur ara.
İyi yaşa. Numarası kaç?
Bire bas, birde kayıtlı o.
Çalıyor.
Anne ölüyor de, ölüyor de. Çok hasta de.
Bana bak, bu saatte arıyoruz, ayıp olmasın kız.
Olmaz anne hadi. Ölüyor de sen çok hasta de.
Alo. Ha, iyi akşamlar Sinan Bey. Ben Asalet Mermerci. Jülide Mermerci'nin annesi. Jülide... Yemezler dedi, kapattı.
İşte dedim sana ön yargılı gıcık herif. Böyle işte anne inanmıyor bana ya. <laughs> Ne yapacağım ben, gidemem ben. İşe gidemem. <laughs> Çok hastayım. Ölüyor. Kesin atacak beni işten. Biliyorum kesin atacaklar.
Atar vallahi. Ne yapalım?
Ne yapacağız? Ha? Anne ya bir şey söyleyeceğim bak etraf hostes olmaya meyilli, gönüllü, istekli bir sürü kızla kaynıyor. Yerimi kapmak isteyen bir sürü insan var. Ne yapacağım ben? Bir yol bul bana. <laughs>
O bulmadan biz buluruz.
Neyi buluruz?
Senin yerine uçacak birini.
Ne yaptın? Niye öyle yaptın? Niye baktın orada? O tarafta ne var? Ne var? Ne oldu? Ha. Ay çok hastayım.
İyi yaşa. İyi yaşa yavrum, iyi yaşa.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.